Bülent Cihantimur eski karısı ve oğlunun yurt dışına kaçış planını biliyor muydu? Yoksa iddia edildiği gibi Eylem Tok evden çıkmadan önce son dakika tek başına mı planladı? Türkiye'nin konuştuğu kazada herkes en çok bu sorunun yanıtını arıyor. Merak edilen sorunun yanıtı ise kamera görüntülerinde gizliydi. Peki o gece kazadan sonra neler yaşandı? Dakika dakika nasıl bir plan devreye sokuldu? Kamera görüntülerine göre Bülent Cihantimur ifadesinde neden yanıltıcı beyan verdi? Mecidiyeköy dönüşünün biraz ilerisinde oğlu TC'nin diğer araca bindiğini söylerken aslında havalimanı yönünde araç değiştirdiklerini neden gizledi? 17 yaşındaki TC'nin yurt dışına çıkmadan önce Amerikan pasaportu ile işlemleri sırasında ne yaşandı? Hepsinin yanıtını dediğim gibi dakika dakika kamera görüntüleriyle yanıtlayalım.
Eylem ben.
Saatler 23.25'i gösterdiği sırada TC'nin kullandığı araç virajı alamayarak aralarında Oğuz Murat Acı'nın da bulunduğu 5 kişiye çarpmıştı. Kaza sonrası TC yerde yatan 2 yaralı ve aracın altındaki 3. kişiyi görünce panikle annesi Eylem Tok'u aramıştı. 23.30'u gösterdiğinde saat kaza haberini alan Eylem Tok yanındaki Ayşe Ceren Saltoğlu ile birlikte yemek yedikleri restorandan apar topar kalkarak çok kısa süre içinde kaza mahalline gitti ve oğlu TC ile birlikte yanındaki arkadaşını alarak saat 23.49'da Ayşe Ceren Saltoğlu'nun kullandığı 34 UE 147 plakalı araçla siteden işte böyle giriş yaptı. Yani kaza alanına ulaşmaları ve çocuğunu eve getirmesi sadece 20 dakikasını almıştı.
Evet, öyle.
Yaklaşık 17 dakika boyunca evde kaldılar. Artık tarih 2 Mart 2024'ü gösteriyordu. Bu kez Eylem Tok'un yanında ailenin şoförü Adem Kızıltepe vardı. Kızıltepe'nin direksiyon başında olduğu 34 FPA 695 plakalı ciple saat 00.07'yi gösterdiğinde siteden çıkış yaptılar. İstikamet yine kaza alanıydı. Çünkü Eylem Tok'un olay yerinden bilgi alması gerekiyordu.
Maalesef kendi ülkende böyle bir ön yargı var.
Kaza mahalline ulaştığında da görgü tanıklarına göre Tok ölen olup olmadığını sordu. İddiaya göre de Oğuz Murat Acı'nın hayatını kaybettiğini öğrendiğinde olay yerinden ayrıldı. Saat 00.30. Bülent Cihantimur'un iddiasına göre eski eşi Eylem Tok eve dönerken onu aradı, bilgi verdi, acil eve gelmesini istedi. Saat 00.37'yi gösterdiğinde de şoför Adem Kızıltepe'nin kullandığı cip Eylem Tok ile birlikte tekrar siteden içeri giriş yaptı.
Ayşe Ceren Saltoğlu ise o dakikaya kadar evde kaza yapan TC'nin başında bekliyordu. Eve Eylem Tok ve şoför Adem Kızıltepe'nin gelmesiyle birlikte villada bulunan 4 kişi plan yapmaya başladı. Saat 00.52'yi gösterdiğinde bu kez siteden içeriye taksiyle Bülent Cihantimur giriş yaptı. 50 dakika sonrası bütün planlar yapıldı, valiz bagaja kondu ve saat 01.38'i gösterdiğinde bu kez Bülent Cihantimur 34 HYU 305 plakalı elektrikli aracın direksiyonuna geçerek siteden çıkış yaptı. Tabii yan koltukta oğlu TC vardı. Hemen arkalarında da yine 34 UE 147 plakalı araçla Eylem Tok ve Ayşe Ceren Saltoğlu geliyordu. Saat 01.54 Bülent Cihantimur'un kullandığı 34 HYU 305 plakalı aracın iddiaya göre şarjı bitti ve hafriyat kamyonun arkasına park etti. Havanın karanlık olması ve farlar nedeniyle park eden araç tam olarak görünmüyordu. Hatta 6 dakika sonra araçtan inen şoför kamyonun yanında beklemeye başladı. Uzaktan kameranın seçebildiği tek şey koyu giyimli bir kişiydi. 2 dakika sonra da o kişinin yanına bir araç yanaştı ve bekleyen kişi araca bindi. Şimdi burada biraz durmamız gerekiyor. Çünkü soru işaretlerinin oluştuğu yer tam da burada başlıyor. Çünkü Bülent Cihantimur'un savcılıkta verdiği ifadesinde evden hep birlikte çıkmalarının nedeni olarak oğlu TC'yi Mecidiyeköy'deki kliniğe götürüp muayene etmesi olduğunu söylüyordu. Sanki o bölgede başka bir hastane yokmuş gibi. Yine Cihantimur'un ifadesine göre aracın şarjı bitince sağa çektiğini, sonra da oğlu TC'nin Ayşe Ceren Saltoğlu'nun arabasına bindiğini, yine bagajdaki valizi de Saltoğlu'nun aldığını söylüyordu. Tabi bu anlar kamyonun kamera açısını kapatması nedeniyle görünmüyor. Ama bu görüntüler bile Bülent Cihantimur'un gerçeği söylemediğini kanıtlıyor. Nedeni ise savcılıkta verdiği ifadesinde Mecidiyeköy dönüşünün biraz ilerisinde aracının bozulduğunu söylemesiydi. Oysa bulunduğu yer Kemerburgaz'dı. Dahası yine ifadesinde şoförüyle buluştuktan sonra Mecidiyeköy'e gittiklerini söylüyordu. Ama yine polisin kamera tespitine göre ikilinin istikameti İstanbul Havalimanı yönüydü. Yine o kamera görüntülerine baktığımızda park halindeki araç sabah hafriyat kamyonunun hareket etmesiyle net bir şekilde görüldü. Ama biz yine kamera görüntülerine kaldığımız yerden İstanbul Havalimanı'ndan devam edelim. Saat 02.05 İstanbul Havalimanı'na Ayşe Ceren Saltoğlu aracıyla geliyor, dörtlülerini yakarak park ediyor. Ama yaklaşık bir dakika boyunca kimse arabadan inmedi. Sonra ilk inen Eylem Tok oldu. Ardından da TC arabadan indi.
Ayşe Ceren Saltoğlu ise arabasını biraz ileriye uygun bir alana park ederek havalimanından içeri girdi. Güvenlik kontrolünden geçtiler. Saat 02.56 Eylem Tok ve oğlu TC gülerek pasaport kontrolüne geliyorlar. TC Amerikan pasaportunu görevli polise veriyor. Eylem Tok'un ise ne kadar aceleci olduğu oradaki davranışlarından belli oluyor. Çünkü boş olan tarafa geçmek istiyor ama polis geçişine izin vermiyor. O sırada TC'nin Amerikan pasaportunun gerçek olup olmadığı cihazda okutan polis nedense bir durumdan şüpheleniyor. Yanındaki arkadaşından da yardım isteyerek kontrol etmesini istiyor. Diğer polis memuru sistemini açıyor. O sırada TC de güvenlik gereği geçiş için saçlarını toplayarak güvenlik fotoğrafı çektiriyordu. TC'nin pasaportunu yandaki polis kontrol ederken diğer polis de Eylem Tok'un işlemlerini yapıyordu. Anne Tok da güvenlik fotoğrafını çektirdikten sonra gözü sürekli oğlunun pasaportunu inceleyen yandaki polisteydi. İki polis de onayı verince anne oğul rahat bir nefes aldı ve kontrol noktasından ayrıldı. Sonra da uçağa binerek firar etti.
Temam insan, azınlıklar, çocuklar ve hayvanlar.